Herkese yepyeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Ben Minişler Alemi TV. Biliyorsunuz arkadaşlar, artık Barbie videoları da çekeceğiz. İlk olarak Barbie portatif evi aldık. Bununla bir sürü videolar çekeceğiz arkadaşlar. İlk olarak kutuyu tanıyalım. Bu arada bunu bayram harçlıklarımla aldım. Önünde bu şekilde evimiz var. İçinden bebekler çıkmıyor. Şurada da yazıyor bebekler dahil değildir diye. Böyle 3 odalı bir ev. Yanda bu şekilde resimler var. Barbie'nin yatakta oturduğu bir resim. İşte sandığın üstünde bazı malzemeleri falan var böyle. Arkası da bu şekilde evimizin normal halini gösteriyor. Burada da içerisinden çıkacak eşyalarımız var. Yan tarafta da evinizi kapatınca istediğiniz yere götürebilirsiniz. Böyle katlanan bir ev oluyor. Şimdi arkadaşlar evimizi açmaya başlıyoruz. Evet. Şimdi ben durduracağım. Ondan sonra evi açıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, evimizi açtık. Bu şekilde buradan tutup istediğimiz yere götürebiliriz. İçerisinden şöyle stickerlarımız çıktı. Biz şimdi yapıştırmayacağız. Bu arada dışarıdan gelen sesler için özür dilerim. Evet, burada evimizin kapısı var. Şurada stickerlardan bir bahçe var böyle. Şimdi evimizi açacağız. Buradaki bölümden evimizi açacağız. Evet. Evet arkadaşlar. Küçücük evimiz büyük bir eve dönüştü. Evet, şu şekilde. Evet, şöyle koyalım. Şimdi burada alan olmadığı için biz böyle koyacağız. Şöyle bunu birazcık daha şöyle. Evet. Evet arkadaşlar, ilk olarak böyle içinden çıkan eşya paketlerimizi açacağız. Evet, burada bir bantı var ama. Evet arkadaşlar, şimdi yere döküyoruz. Evet, döktük. Eşyalarımız bunlar arkadaşlar. Ben size teker teker tanıtacağım. Şimdi arkadaşlar ilk olarak banyomuzu falan açacağız. Evet. Hemen banyomuzu açalım. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, banyoyu yerleştirmeden başlayacağız arkadaşlar. Burada bir duşumuz var. Görmüş olduğunuz gibi fıskiyesi de var. Aşağı doğru da eğilebiliyor. Böyle kapatabilirsiniz. Burada tuvaletimiz var. Bu şekilde. Bu böyle katlanabiliyor. Evet, burada bir sandık var. Sandık biçiminde bir komodin. Hem böyle içerisine bir şeyler koyabilirsiniz, hem de üzerine eşya koyabilirsiniz. Burası da yatağımız, dolap görünümünde. Hemen yatağımızı da açalım. Şunları biraz kenara alalım.
Yatağımızı açıyoruz. Evet. Yatağımız da böyle arkadaşlar. Burası da mutfağımız. Burada giriş kapımız var. Mutfağımız da bu şekilde. Açmamız gereken bir şey yok. Şimdi banyoyu yerleştirmeden başlayacağız. Banyomuz için şöyle farklı farklı renklerdeki havlumuz var. Hemen onu banyoya asıyorum. Evet, astım. Sonra burada yatağımız için, yatak odamız için şöyle yatağımızın bir örtüsü var. Bir de Barbie'li pembe bir yastığımız var. Yastığımızı şöyle koyalım. Üstüne de örtümüzü koyalım. Böyle. Bu şekilde çok güzel. Şimdi komodinimizi yerleştirelim. Komodine bu şekilde. Bunun stickerını yapıştıracağız. Kedili bir sticker'ı yapıştırmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, yatak odamıza çalar saatimizi bu şekilde koyduk. Evet. Ondan sonra yatak odamız için bu şekilde tarağımız var. Pembe tarağımızı da buraya koyacağız. Saç kurutma makinemiz var. Onu da evet hemen buraya koyalım. Şöyle pembe bir lambamız var. Onu da burada çatıda onu asmamız için bir bölümü var. Hemen oraya astık. Sonra bir de yatak odamız için son olarak şöyle bir vazo çiçek var. Gördüğünüz gibi. Onu ben buraya koymak istiyorum. Şöyle. Ay, olmadı. Şimdi şöyle dursun çiçeğimiz. Takamadık ama. Burada böyle dursun. Şimdi arkadaşlar mutfağımızı yerleştireceğiz. Mutfağı yerleştirmeden önce de bir tane parfümümüz var. Pembe. Bu şekilde. Onu da buraya koyalım. Bu şekilde. Şimdi mutfağımızı yerleştirelim. Mutfağımızın raflarına. Mutfağımızın iki tane sandalyesi var pembe. Bu şekilde. Sonra mutfağımıza şöyle rafına böyle tabakları koyalım. Tabakları buraya koyalım. Sabitleyelim. Evet. Şu an sabitleyemedim ama daha sonra sabitlerim. Evet, çaydanlığımızı bu alt rafa koyduk.
Evet. Ya da tabaklarımızı şöyle soframıza koyalım. Şöyle. Bunu da koyalım arkadaşlar. Evet, bunu da koyduk. Bardaklarımızı koyacağız şimdi. Bir bardağımızı buraya. Ay düştü. Evet, bir bardağımızı buraya koyacağız. Aman düşüyor hep. İlk diğerini şuraya koyalım. Evet, koyduk. Burada da çatal, kaşık, bıçaklarımız var arkadaşlar. İki çatal var, iki bıçak var, iki de kaşık var. Bunları da böyle koyalım. Evet arkadaşlar, burada da böyle giriş kapımız açılıp kapanabiliyor. Şimdi stickerları yapıştırıyoruz arkadaşlar. Dur. Evet arkadaşlar, kedili stickerımızı buraya yatağımızı yapıştıracağız. Bu şekilde. Evet. Evet arkadaşlar, yapıştırdık. Yani yapıştırmaya çalışıyoruz. Bu şekilde. Böyle. Sticker'da da kitaplar var. Bir vazo çiçek var yine. Barbie'nin kedili bir çerçevesi var. Bir de piyanosu var. Piyano mudur? Neyse artık o. Bu şekilde oldu. Çok güzel. Şimdi mutfaktaki stickerları yapıştırıp bahçedeki stickerlara geçeceğiz. Mutfak için arkadaşlar bu yemek ve şey ihtiyacımız var. Musluğun stickerına ihtiyacımız var. Birini buraya yapıştıracağız. Diğerini de buraya. Evet, ilkini yapıştıralım. Evet, ilkini yapıştırdık. Şimdi diğerini yapıştıracağız. Bir de arkadaşlar buraya yapıştıracağız bir tane pembe puantiyeli olanı. Ondan sonra da bahçe için yapıştırmamız lazım. Evet. Şöyle musluğumuza da yapıştırdık. Şimdi arkadaşlar pembe olanı buraya yapıştıracağız. Evet.
Hemen yapıştırıyoruz. Evet, yapıştırdık. Şimdi de bahçeye geçiyoruz arkadaşlar. Evet, hemen bahçeye geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bir çiçeğimizi buraya yapıştıracağız. Diğer çiçeğimizi buraya yapıştıracağız. Buraya da pembe puantiyeli yaptığımız, buraya yaptığımız gibi diğerini yapıştıracağız. Evet, ilk çiçeğimizi yapıştırıyoruz. İlk pembe puantiyemizi yapıştırıyoruz. Dışarıdan gelen sesler için ikinci defa özür diliyorum. Düğün yapılıyor çünkü. Yani düğün yapılmıyor da kız alınıyor. Yapıştırdık. Şimdi çiçeğimizi yapıştıralım. İki farklı desenlerde çiçek var. Evet. İlkini çıkartalım. Bu şekilde buraya. İlkini yapıştırıyoruz. Sanki Barbie'nin bahçesinde bir saksının içinde çiçek varmış gibi görünüyor. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Şimdi diğer çiçeğimizi yapıştırıyoruz. Evet. Bu çiçekleri daha çok beğendim diğerinden. Evet arkadaşlar, yapıştırdık. Şimdi arkadaşlar evimizi biz bir daha kuracağız, göstereceğiz ve videoyu bitireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi dayım yardım ediyor. Ben kamerayı tutarken dayım da evi yerleştiriyor. Evet, havlumuzu banyomuza koyduk. Yastığımızı yatağımıza koyduk. Evet, yorganımızı da koyduk. Barbie burada rahatlıkla uyuyabilir. Çok rahat. Evet. Bir vazo çiçeğimiz var. Mor. Ben bunları niçin yaparım bilmiyorum ama evet. Bunu da ayak ucumuza koyduk. Kurutma makinemizi de koyduk. Çalar saatimizi de başucumuza koyduk. Sandığımıza, komodimize. Pembe tarağımızı da buraya koyduk.
Parfümümüzü de şöyle buraya yerleştirdik. Şimdi mutfağımızı yerleştireceğiz arkadaşlar. Hemen masamızı açtık. Burada masanın bir tutacağı var küçük. Evet. İlk beyaz Barbie tabağımızı koyduk. Sonra ikinciyi de yerleştirdik. İki adet de bardağımız var. Evet. Evet. Son olarak da kaşık, çatal, bıçaklarımızı koyacağız. Evet. Evet. Kaşık, çatal, bıçakları da koyduk. Çaydanlığımızı koyacağız. Tavamızı koyacağız. Ve iki de sandalyemiz var. Onları da şimdi koyacağız. Evet arkadaşlar, Barbie portatif evimiz böyleydi. Görmüş olduğunuz gibi katlanmış halini açılırken gördünüz zaten. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.